Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar biliyorsunuz Borsa İstanbul bugün açıldığı gibi kapandı neredeyse. Gene <laughs> aracı kurumlar malumunuz her günkü gibi kazandı. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar, biliyorsunuz sabah saatlerinde işte yatayın üzerinde başladık. Sonra artı birlere yaklaştık. Sonra eksileri gördük. Sonra yatayda kapattık. Hisselerde de nasıl bir durum izledi? Sabah yatay olan, ekside olan hisseler yeşilleri gördü. Artı birleri, artı ikileri gördü mesela Odin falan. Sonra geri eksiler ve yatayda kapandı. Şimdi niye böyle oluyor arkadaşlar? Şimdi borsanın yükselmesi, yani borsayı yükseltmek için bir sebep bulamadıkları için ama düşürmek de istemiyorlar. Yani düşürmek de istemiyorlar. Hani yılbaşı önü tatil olacak, şu olacak, bu olacak. Panik satışı yapıp kendileri, yani öncelikle kendilerini düşünüyorlar tabii zarar etmeyelim diye de biz de arada nasipleniyoruz işte. İşte bugün eğer ki enerji hisseleri, ya bugün mesela Astor'la Miatek bayağı bir endeksi tuttu. Ya işte Koç Holding falan artı birlerdeydi. Türk Hava Yolları artı birlerdeydi. Sonra onları bayağı bir Türk Hava Yolları'nı zaten eksiye verdiler. Öncesinde de ne yapmışlardı? Bundan bir iki gün önce de endeks yatayın biraz altındaydı. İşte Migros'la Bimex'le e, Bimaş'la, ya Bimex nereden geldi ya? Bimex'in hissesi kapanalı 10 sene oldu. Eski borsacılar <laughs> bilir. En son bir kuruştu, alan satan yoktu. Kapattılar Bimex'i. Migros ve Bimaş'la endeks tutuyorlardı. Öncesinden de bankalarla buraya kadar getirdiler. Ondan öncesinde Aselsan'la sabit tutmaya çalıştılar. Yalnız şöyle bir şey var. Ya benim anladığım kadarıyla bu dönem faiz indirimi yapacaklar arkadaşlar. Çünkü faiz indirimi bekleniyor ama bazen ters köşe yapılıyor biliyorsunuz. Hani bekleniyor, vazgeçtik falan denebilir. Veya beklentinin daha üzerinde bir faiz indirimi yapılabilir, yaparlar. Ki daha önceki dönemlerde yapmışlardı bunları. Millet faiz yükseltilmesini beklerken işte faizleri aylık 2 puan, yani artı 2 civarlarında falandı değil mi? Ne güzeldi. Hesaptaki paraları ben <laughs> hepsini çekmiştim. Fonlara göndermiştim. Çünkü ek hesabın faizi 1.99'du 2 sene önce. Tabii ek hesaptaki paralarla fon almak normalde şey olarak yasa gereği uygun değil zaten, sözleşme imzalıyorsunuz veya teyit ediyorsunuz. Ama ben <laughs> yapıyordum, yani siz duymuş olmayın, aramızda kalsın.
O dönemde sonra bankalar bu işi uyandı insanların böyle yaptığını ek hesap limitlerini çok düşürdüler. Benim 3 tane bankada ek hesap limitim vardı o zaman için 20-25 bin lira falandı limitlerim. Tabii o 20-25 bin liraya bu 2-2,5 sene önce falan şu anın 100 bin lirasına falan tekamül ediyordu. Öyle bir rakamdı. Sonra bir baktım 5 bin liraya falan düşürdüler. Bir dönem herkes de aynısını yaptılar. Şimdi de ek hesapları nedense istemsiz bir şekilde yükseltiyorlar. Kredi kartı limitlerini de yükseltiyorlar. Ama faiz indirimine gidilecek arkadaşlar tahminlerimce. Neden? Çünkü bankalar faiz düşüşü beklendiğinde genelde müşterilerini arayıp kredi tekliflerinde bulunurlar. İşte şöyle kredi alın, böyle kredi alın, işte kredi notunuz yükselsin. İşte en azından bir 10 bin liralık kullanın 6 ay veya 50 bin liralık kullanın, işte limitiniz yükselir, puanınız yükselir falandı filandı. Yani parayı süslüyorlar. Yani parayı süsleyip bize para satmaya çalışıyorlar. Şimdi bunu genelde ne zaman yaparlar? Önümüzde eğer ki faiz düşüşü ufukta görünüyorsa, hani gerçekten düşecekse, çünkü bu bankalar bunu biliyordur. Yani biz gerçekten düşeceğini belki bizi kandırabilirler ama hani öyle söyleyip ters köşe yapabilirler ama ya beni 2 gündür 3 gündür bankalar arıyor. İşin özü. İşte kredi kullanın, işte şu faiz, bu faiz, işte şudur budur diye. Hani ben buna istinaden faizlerin düşeceğini yani %99 düşer, yani düşecek, bu sefer düşürecekler. Ama faizi düşürdüklerinde doları tutabilirler mi? Yani bu seviyelerde şu an onu kimse bilmiyor. Hani bence biraz yukarı yönlü bir hareketlilik olabilir. Zaten bu sene yıl ortası falan da yıl sonu gibi işte Ocak ayı gibi dolarda 38-40'lar falan bir konuşulmuştu, gündeme gelmişti. Sonra unutuldu gitti. Hani doların da öyle birden yükselmesi bilmiyorum yani kimsenin işine gelir mi gelmez mi? Ya ben öyle 40'a falan çıkacağını zannetmiyorum ama yani en azından bu seviyelerde tutamayabilirler. E, bu arada borsa ile ilgili arkadaşlar temkinli olmakta fayda var. Yani bu yıl bitene kadar ben zaten e, hafta sonu çektiğim haftalık videomda da söylemiştim. Ondan önceki haftada da söylemiştim. Bundan sonraki haftalarda şimdi Hristiyan ülkelerde onlarda Noel önemli biliyorsunuz. Yarım gün mesai, tatiller falan filan başladıklarında borsayla çok ilgilenmiyorlar. Yani onlar da bizim e, finans piyasamızdan hisse satın alıp sattıkları için hacim genelde düşüyor.
Ve borsa tatsız tutsuz oluyor. Gerçi şu aralarda öyle de. O yüzden temkinli olmakta, dikkatli olmakta fayda var. Bir de halka arzlar var biliyorsunuz. Bugün bir tanesi bitti, yarın diğerinin son günü. Ya onlar da biraz hariçten para girmiyor. Bir de şimdi şöyle bir şey, T1, T2 ile alınabilen hisselerde genelde hariçten para girmiyor. Yani adamın elinde zararda veya karda hisse oluyor. Kaç paralık alacak? 1000 liralık, 2000 liralık. Oradan bir tane hisse satıyor. Bu tarafa geçiriyor. Yani borsanın içindeki para dönüyor. Yani borsanın kalıcı bir yükseliş trendine girebilmesi için yükselişleri destekleyen hariçten para girmesi gerekir. Şimdi bazen hariçten para girmediği zamanlarda da hisselerde veya endekste veya borsada yükseliş oluyor. İşte o sonra bir gün sonra veya iki gün sonra geri geliyor. Yani önemli olan hariçten para girmesi. Ama T1, T2 kullanılabilen halka arzlarda hariçten para maalesef girmiyor. Yani herkes hisse satıp alıyor. Yani kenarda var adamın işte bilmem kaç paralık hissesi, işte 2 aydır, 5 aydır, bir yıldır duruyor. Kar etmiş bundan. Satıyor ondan 2000 liralık, 3000 liralık her neyse onunla giriyor. Arkadaşlar ben videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Yarın son işlem günü. Yarın da böyle yatay veya yatayın biraz üzerinde bir kapanış olacağını bekliyorum. Ama enerji hisselerinin öncülüğünde biliyorsunuz Astor ve Miatek bugün iyiydi. Artı dörtleri gördü. Sonra biraz gevşedi. Sonra biraz daha toparladı. Alfas yatayda kaldı. Galatavit o da artı ikilerde falan. Yani enerji hisseleri olmasaydı bugün eksi 0.70'lerde falan kapatırdık. Yani onlar yatay olsaydı, onlar bayağı bir tuttu bugün. Yani en azından hem endeks tuttu hem bir de takip listelerinde insanlar onları artı görünce öbürleri de döner. Yani çok büyük düşüş yok algısı uyandırmak için. Yani enerjiler biraz bazen bankalar da yapıyorlar aynısını. Ama tabii enerjilerin endeksteki etkinliği bankalar kadar yüksek değil. Abone olmayı unutmayın lütfen. Yorum yapmayı unutmayın. Bütün videoları geçmişe dönük işte fonlar nedir, altın fonları nedir, nasıl hisse seçilir, buna benzer bir sürü geçmişte videolarım var. Hepsini izlemenizi tavsiye ederim. Zaten kısa kısa yani hepsini oturup izleseniz 2 saat 3 saat sürer yani öyle çok, hatta hızlandırılmış da izleyebilirsiniz. Ama anlayarak izleyin. İçlerinde hep dipnotlar var. Yani böyle hisse analiz edip bugün şu olur, bugün bu olur. Ya tamam onlara bakmayın. Onlar çünkü geçerliliği bir hafta, iki hafta oluyor. Ondan sonra geçerliliği kalmıyor.
Ben hepinize iyi akşamlar dilerim. Kanalıma yeni abonelere olanlara hoş geldiniz diyeyim. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Videoları paylaşmayı unutmayın lütfen. Abone sayımız çok az, izlenme sayımız o da zaten az. Ama izlenme sayımız abone sayımıza göre iyi. Yani bazı videolarım abone sayısının iki katı, üç katı izleniyor. Bazı videolarda abone sayılarının sayımın yarısı kadar izleniyor. Ya ben çoğu YouTube kanalına bir bakıyorum mesela, adamın 100 bin tane abonesi var ama videonun izlenme oranı 5 bin kişi. Yani hani benim öyle değil ama abonem maalesef hala istediğim seviyelere gelemedik. Abone olursanız, yorum yaparsanız YouTube'un algoritması benim videolarımı üstlere çıkartır. Abone sayım artarsa ya en azından ben daha iyi motive olmuş olurum. Daha güzel videolar yapabilirim sizin için. Bol kazançlı bir hafta dilerim veya bol kazançlı bir cuma dilerim. Yorumlara bol <laughs> kazanç yazarsanız sevinirim. Aynı şekilde ben de cevap veriyorum zaten. En azından olumlama zinciri oluştururuz. Belki faydası olur. Herkese iyi akşamlar. Bye.